Sen gidiyorsun ya, işine yetişmek için saçlarını, gözlerini, pamuk ellerini, neyin varsa toplayıp gidiyorsun ya, her seferinde bir şey unutuyorsun sıcak termometrede. Yükselen çizgi çizgi, kim bilir nerelerde beni bekliyorsun? Senin göz bebeklerin var ya, kadın kadın gülen, insan insan bakan göz bebeklerin, beni tutsa tutsa gözlerin tutar ayakta. Beni yıksa yıksa gözlerin yerle bir eder. Ne gelirse onlardan gelir bana. Çalışma gücü, yaşama direnci, mutluluk gibi kazanılması zor, mutluluk gibi yitirilmesi kolay. Bir açarsın ki mutluyum, bir kapatırsın her şey elinden gitmiş gibi.